Evet, başladık. Bunlar tavuklarımız. Gel oğlum. Şöyle kümes çekelim. Evet, 100 tavukluk kümesimiz. Kümesimizin içi, folluklarımız. Yaklaşık 25 metrekare burası. 25 metrekarede 100 tane tavuğumuz var. Evet, tavukların yumurtalarını toplayalım. Şimdi bakalım bir günde kaç tane yumurta yapmışlar oğlum. Nereden başlayalım?
Burada.
Oradan başlayalım. Başla bakalım.
Dur.
Sayarak başlayalım. Bakalım bir günde kaç tane yumurta yapmışlar.
2,
Ya, burada kovan.
2, 3,
Evet. Evet. O tamam mı? Evet, sıradaki.
1,
4 orası.
Doğru. 5, 6, 8,
Evet.
10,
Evet.
11,
Evet. Evet, sıradaki
11 değil mi?
11'de.
13,
13. Evet.
Hop.
Tamam. Sıradaki
Bir kaç be?
13. 13.
13, 15,
Evet.
16, hayır 15, 15, 17,
15. Evet.
17,
19.
19,
Evet. Gelelim buraya. 19.
19, 21,
Evet. Tam bir şey yapmaz onlar. Devam etsin. 21.
21, 23,
Evet.
24,
25.
25,
Evet.
27,
Evet.
28,
Evet. Tamam mı o da? Gelelim buraya.
2,
28.
28,
30.
30, 32,
Evet.
33,
Evet. Tamam. Şimdi burada sıra. Evet. 33.
33, 35,
Evet.
37,
Evet.
39,
Evet.
30, 30, kaç?
9. 39, 41.
41,
Evet.
42.
Evet.
Babamın yaşı.
Evet, o da tamam.
Senin yaşındaydı.
Evet. Evet, şimdi sıra bunda.
Bunu da şurayım.
Kaçtı? 42'deydik.
1, yok.
42.
42, 44,
Evet.
46,
Evet.
48,
Evet.
50,
Evet.
52,
Evet. 52.
ne?
52'de kaldık.
52, 54,
Tamam.
54, 56,
Evet.
58, şucucuk.
Evet. Yeni yapmış demek ki.
58 değil mi?
Evet.
50, yok 60, 61.
Evet. Evet. 61 mi?
Evet.
Evet, bir de yerdekiler vardı. Şimdi geçelim onları almaya.
Bu yapıyor.
61. Evet, burada da var yumurtalarımız. Bunları da alalım. 61. Tut oğlum bunu sen böyle.
Tamam. 61. Ne orada?
Bunu yukarı alalım.
61.
Orada yapsın o. Evet, devam et.
60. Kayayım mı?
Al.
Güzel mi?
Hayır, kızmaz da.
Tamam.
61'di.
63.
Evet.
60, 60, 60, 65,
5. Evet.
67, 8,
Evet. Tamam, al sen oğlum.
69,
Evet. 71.
71,
Evet. Devam et. Al al al.
Alayım mı?
Al. 73.
73.
Evet.
Ödüm koptu.
Devam et. Al al al.
Bu diyor.
Tamam, al.
Tam diyor.
73.
73, 75,
75. Evet.
70, 77, 70, 79.
77. Evet. Evet, 79 yumurta. Bir de bu yaparsa 80. Bir günde 100 tane tavuktan 80 yumurta.